Selamlar arkadaşlar, yeni bir ürün inceleme videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün GROOVE markasının bir akü takviye cihazını inceleyeceğiz. Bundan bir önceki videomuzda bunun büyük olanını incelemiştik. Bu biraz daha orta boylu olanı. Aynı zamanda bunda yine hava kompresörümüz var. Lastiğiniz vesaire indiği zaman şişirebiliyorsunuz. Sadece lastik değil, futbol topu olabilir, yüzme havuzu olabilir. O tür ürünleri şişirebiliyorsunuz. Harici olaraktan da bunda bir yine fenerimiz var. Özellikle yola ize çok gidiyorsanız veyahut da piknik alanlarıdır, kampa çok gidiyorsanız gerçekten işinize çok yarayacak farklı fonksiyonları olan bir ürün. Çok fazla uzatmadan bu ürünün kutu açılımına sizlerle beraber geçelim. Şöyle ambalajını çıkartıyorum. Evet, gerçekten kutu içerisinde cihaz çok güzel korunmuş. Şöyle cihazımızı çıkartıyorum. Cihaz büyük powerbanklere benziyor bu arada. Zaten harici olaraktan da powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz bu cihazı. Cihazı şöyle göstereyim sizlere. Burada bir ekranımız var. Burada tuşlarımız var. Jelatinli vesaire falan. Cihazı şöyle koyalım. Kutu içeriğiyle devam edelim sizlerle. Böyle bir kartonumuz var ve kartonun altında akü takviye için bir kıskacımız var. Artı eksi olmak üzere. Aynı zamanda yine akıllı. Burada ekran var. Bunun üzerinde aküye giden voltaj değerini bize gösteriyor. Bunu da alta koyalım. Hava kompresörümüz için bir hava hortumumuz var burada. Cihaza bağlayıp lastik gibi veya az önceki saydığım ürünlerden futbol topu olabilir, yüzme simidi olabilir vesaire. O ürünleri şişirmeniz için bir şarj kablosu Type-C olarak telefonunuzu ya da Type-C cihazlarınızı şarj etmenize yarıyor. Veyahut da dönüştürücü kullanırsanız farklı türdeki girişteki cihazları da şarj edebilirsiniz. Burada yine futbol topu için, yüzme havuzu için ve diğer ürünler için sibop bağlantı başlıklarımız var burada. Bunları da atıyorum aşağı. Burada da yine ürünü koruyabilmemiz için taşırken taşıma torbamız var. Bu torba darbe emici bir torba ve gayet malzemesi kaliteli. Gayet şık. Bunun ürünün içine böyle koyup taşıyabiliyorsunuz. Gayet güzel yapmışlar ve harici olaraktan da şöyle bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Kullanım kılavuzumuz Türkçe bir kullanım kılavuzu. Şöyle sizlere göstereyim. Hemen hemen birçok şeyi burada belirtmişler zaten. Her neyse, ürünü çok fazla uzatmadan hemen incelemeye geçmek istiyorum. Ekran jelatinimizi şöyle çıkartıyorum ve M tuşuna basılı tutarak çalıştırıyorum. Şöyle aracın içinden göstereyim de net bir şekilde görünsün kamerada da. Cihazımızın üst tarafında Type-C ve USB girişimiz var. Dediğim gibi cihaz şarj etmek için powerbank amacıyla kullanılıyor. Burada hava takviye yerimiz var. Aynı zamanda burada da akü şarjı için bir soket yerimiz var. Zaten birazdan hepsini test edeceğiz. Şarj değerimiz burada. Burada arkadaşlar mod bölümünden PSI değerimizi ayarlayabiliyoruz. Hava basıncını kaç vuracaksak artık. Ve farklı profillerimiz var. Araç için, motor için, aynı zamanda bisiklet için ve futbol topu veya da basketbol topu gibi topları vurabilmek için farklı profillerimiz burada mevcut. Çok fazla uzatmadan dilerseniz akü takviye ile devam edelim. Evet arkadaşlar, akü kıskaçlarımız burada. Artı ve eksi olmak üzere zaten üzerlerinde de belirtmişler. Harici olaraktan da cihazımızdaki girişi burada. Burayı açıyorum.
Ve şu şekilde zaten direkt oturuyor. Taktığımız andan itibaren zaten akıllı bir akü takviye olduğu için içerisindeki giden wattı burada direkt dijital olarak gösteriyor. Gerçekten bu özellik mükemmel bir şey. Şimdi çok fazla uzatmadan eksi olan tarafı akümüzün üstündeki eksiye takıyorum. Artıyı da artının üzerine bağlayarak bu şekilde akü takviye için kurulumu yapmış oluyorum. Şimdi cihazı çalışır duruma getiriyorum ve kontağı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda da akü takviye cihazımızı test etmiş olduk. Akü takviye cihazı böyle kullanılıyor. Gerçekten yolda izde kalırsanız işinizi çok görecek, çok kurtaracak bir ürün bu. Şimdi çok fazla uzatmadan dilerseniz hava kompresörüne geçelim. Hava kompresörü için olan hortumumuzu şöyle cihaza bağlıyorum. Biz lastiğin havasını biraz indirdik deneme amacıyla. Şöyle size indirdiğimizi ispat etmek için biraz zorladım. Gördüğünüz üzere lastik inik. Ve buradan basınç derecemizi ayarlıyoruz. PSI cinsinden 34 olarak ayarlayacağım ben. Bu araçta 34 vuruluyor. Şöyle sibop yerine yerleştiriyorum ve cihazımdan oka basarak veriyorum. Şu an zaten içinde 14 PSI hava varmış. Şu anda şişmeye başlayacak.
Evet, 34 PSI basınca geldiği zaman otomatikman kendisini durdurdu zaten arkadaşlar. Şöyle cihazımı çıkarttım ve lastiğimiz taş gibi oldu, size şöyle göstereyim. Gerçekten çok fonksiyonel bir ürün. Yani bu tür durumlarda özellikle yolda izde kaldığınız zaman sizleri gerçekten mağdur bırakmayacak bir ürün. Bence her arabada böyle bu tarz bir ürün bulunması gerekiyor. Sadece sizin için değil, atıyorum yolda izde başkasını gördünüz, adamın aküsü bitmiş. Çıkartıp yardım edebilirsiniz mesela. Tabii sizin inisiyatifinize kalmış bir şey bu. Şimdi çok fazla uzatmadan dilerseniz cihazın ışığını test edelim. Ama hava kararması lazım bunun için. Neyse, çok fazla uzatmadan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi de bu cihazımızın sizlerle beraber ışığını test edeceğiz. Bakalım nasıl bir ışık performansı var. Şu an aracın önünde olduğum için çok belli olmaz ama şöyle karanlık yere doğru gidelim. Şu anda mesela ışık aydınlatıyor sadece. Şöyle kapatayım, farkı görün şu an. Yanıp sönme modunda. Şu an bu şekilde gözüküyor etraf. Bayağı bir karanlık. Şu an önümüz hatta karanlık. Şöyle tutayım. Şöyle bir aydınlatma sizleri karşılıyor. Şöyle yanıp sönme modları var. Dediğim gibi ışığı da bu şekilde bu cihazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.